Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyorum. Evet arkadaşlar. Oğlum bir videoları bir şey yazın lan. 2 yıl video çekemedim valla. Aa, valla bakıyorum videoyu 3 yıl, 2000, 4000, 300, 1300 falan kişi izliyor. Bari yorum atın. Yorumlara bir şey yazın yani. Benim <laughs> burada video çekiyoruz yani. Yani arkadaşlar bu arada video atamadım, pardon. Çünkü bir şey vardı. Minecraft'ta falan bağlamıştım. Onu düzelttim. Bu arada yoruma bir şey yazmazsanız benim aklıma hiçbir şey gelmez ve ben video atamam. Arkadaşlar bugün valla Minecraft'ta bitirmeyeceğiz. Böyle taş zırhlar, elmas zırhlar falan yapmaya çalışacağım. Bir sürü maden yapacağım. Taş zırh falan yapmam lazım. Arkadaşlar bu arada yorumuma çoğu kişi velet yazıyor. Niye? Kardeşim sen de veletsin. Kanalında giriyoruz. Velet velet konuşuyorsunuz. Vallahi arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar benim yorumuma hep velet yazan kim? Hep velet yazıyorsunuz. Vallahi. Yani biz de insanız. Edit yapmayı bilmiyorum. Sadece çapçıktan yapabilirim. Onda da editim olmuyor. Yani editi göndermeye çalışıyorum. Ama bir kere öyle yapmıştım. Bir tane kişi çalmış yazmış. Oğlum adamın kanalında kaç tane çalıntı video var acaba? Ha, bana çalıntı diyor, kendisi çalıntı. Neyse arkadaşlar çok fazla şey demeyeyim. Evet arkadaşlar. Bizim şu an tek yapacağımız şey madene ineceğiz. Minecraft beni izleyemiyordu lan. Hep banlıyor var ya. Oldu. İşte neyse. Hep banlıyorum ama. Bir sefer Minecraft'ı doğru düzgün oynayacağım. Ya da Minecraft ben doğru düzgün oynamıyorum diye benim anlıyor. Hep aklıma bu geliyor.
Ya kardeşim, benim demek istediğim şey niye ben? <laughs> Evet arkadaşlar. Biraz şöyle buraları doğru şey yapalım. Aşağı inmeye devam edelim. Lan su. Su ne alaka lan burada? Neyse ineceğim arkadaşlar. Türkler ne yapar? Arkadaşlar bu arada Sonic Exe diye bir oyun var. Hem de o oyun çok tehlikeli bir oyun. Yani o oyunla birilerini trollemek istiyorsanız kodunu veririm. Ama Roblox'ta. Yani aramızda Roblox oynayanlar da var. Oğlum şu ay. Ya buranın nerede ya? Şöyle şurayı kır be. Su çıkayım şuradan. Ben burada burayı kazmam gerekiyor. Onu anladım ben. Ben sonra yeter lan, yeter yeter yeter. Suyu toprakla kapa. Lan kapatsana suyu. Ha, pardon, bununla kazılmıyordu. Bir de kürek yapalım. Arkadaşlar taş eşyalarımızı yaptık. İyi ilerliyoruz. İlk defa Minecraft'ı iyi ilerlettim. Bedava bakır. Lan yine mi su? Yeter lan su. Sudan nefret ettiğim için suyu kapatıyorum. Arkadaşlar bu arada ara sıra video atamayacağım. Çünkü Minecraft hep oynayınca banlatıyor herhalde. Yani bu uygulamada niye hep banlıyorum? Ama ara sıra video atmayacağım. Yani sonra da bir şey değil yani. Zaten arkadaşlar yani YouTuber'ların da video izleme hakkı var değil mi? Yani ben de orada gidiyorum Moni izliyorum. Hehehe.
Tabi arkadaşlar 300 abone az kaldı. Abonelikten çıkmayın. Vallahi çok az kaldı. He, arkadaşlar Alperen Emo kanalına abone olun. Ama Alperen'i nasıl geçtim ya? <laughs> Alperen Emo kanalına abone olun. Ona da abone olun yani. Yani ben onu geçtiğim için adam edit yapıyor. Editi fazla çıkmadığı için <laughs> onun abonesi düşük. Ya ben de kaç video var. Harbi ama benim ünlü olmam daha doğru. Çünkü arkadaşlar eski videolarımı birisi gitmiş yazmış ki yanlış kişiyi ünlü yapmışsınız. Aha, aha kardeşim. Bak buradan sana yollayacağım kelimeyi yolluyorum. Ehe, bak şimdi. Onu kim yazdı değil mi? Bak cevabımı veriyorum. Anladınız siz arkadaşlar. Osurukça konuştum. Ya osurukça ne dedim biliyor musunuz? Dedim ki hı hı. Lan elim nerede benim? Elim yok oldu. Sarı ele gizli eli bas. Lan ne oldu? Neye bastım ben? Lan. Ha pardon ya. Arkadaşlar benim karakterim yukarıda görüyorsunuz. Oğlum yukarıda karakterim de gitti. Oğlum. Kırı gizli. Eli gizli. Of. Ya eli mi gizli? Ben ona hiç basmadım ki. Size elim gözüküyor mu? He, gözüküyor arkadaşlar be. Gözükmüyor diye sinirlendim ya. Bu oyun beni tehdit mi ediyor anlamadım ha. Hemen arkadaşlar benim burada bir 64'lük taş kazacağım vardır. 64. Ha, evet arkadaşlar. Niye 2 saattir şey yapıyorsun diye sorarsanız. Ya bir maden bulamadık ya. O yüzden yani. Ama arkadaşlar Arkadaşlar yine de yani bizim emeğimiz var. O yüzden ben buradan şu demir zırhımı yapayım kendim. Lan demir zırhı ne olmuş? Yani emeğimizin karşılığı arkadaşlar. Ha, kendime emek karşılığı verdim. Yani biz de 2 saat şey yapacağız dedi de. Tavuk gel seni keseceğim. Al. Burada şey olan arkadaşlar bir tane kalkan yapalım. Herhalde Minecraft ben hile yaptım diye banladı. Ama bir daha hile yapmayacağım. Bir daha oradan Minecraft beni dinliyorsa oradan bir daha kendi emeklerimle çıkacağım. Pardon Minecraft. Minecraft'ta pardon diğer bir tek ben. Evet arkadaşlar. Kalkan yapabiliyor muyuz? Kalkar. Hadi kalkar. La kalkan nasıl yapabiliyorum ben? La demir lazımmış be. Ben onu başka türlü sanıyordum arkadaşlar. Valla taş sanıyordum, taş. Bu arada Minecraft'ta sözümüz vardı. Bir daha hile yapmayacağız. O yüzden şu an havayı şey yapmayacağım. O hile sayılıyor muydu? Yok ya, sayılmıyor. Lan öleceğim ya. Su reklamlar. Neyse arkadaşlar biz de şey yapalım artık. Yani artık huzurluyu almak zorundayım. Zorlukla, huzurlu. Yani bir neyse benim bir tane yatak yapmam lazım. Koyucuk gel seni keseceğim. İlk seni buldum. Lan gelsene it oluyorsun bana. Bak şey yaptırma işte. Arkadaşlar kurban etimiz hayırlı uğurlu olsun. Bakın kendime kurban eti buldum.
Bu arkadaşlar yorumlara bunun cevabını yazın. Minecraft mı Roblox mu? Bence Minecraft. Çünkü dünyada en çok popüler oyun Minecraft. Yani Roblox'ta sevenler varsa onları da ara sıra kod yapıyorum zaten. Yani ara sıra onları da kod. Hem de eskiden hem Minecraft çekiyordum ama Tubis 93 olup bir tane herkese şey yapmıştı böyle. Arkadaşlar bu seri bizden devam edebiliriz. Burada bir şey buldum. Burada ev yapacağım kendime ve burada gelişebiliriz. Videomuz bu kadardı. Bu yemeğe.